Kızıl Goncalar dizisini demiş bir izleyicimiz, bunu yayından kaldırılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Saçmalık yani tabii ki. Ne düşünelim yani.
Saçmalık. Yani ne söylesem.
Yani bence o kaldığından kaldıranlar bile oturup izlememişlerdir yani. İzleseler böyle bir...
Keşke izleselerdi. Yani senaryosu gerçekten, ben şunu söyleyebilirim.
Evet yani.
Senaryosu çok güzel. Yapımcı güzel bir işi ilk yani eğer bozulmazsa şey gibi şu neydi? Kızılcık Şerbeti gibi sonradan bozmazlarsa dizinin böyle yani rating şeyine sahici bir hikaye, iyi bir yapımdı.
Evet. Yani muhafazakarları bir kızdırıyorsa laikleri üç kızdırması lazım.
Senaryosu, oyuncular, evet, evet.
Bu senaryo öyle aslında.
Ki evet, bir de bu gerçekten insanların kendileriyle yüzleşmesi zor bir şey. Bu da zora talip olan bir diziydi bence.